Paratic Gün Arası Bülteni'ne hoş geldiniz. Fed'in faiz kararının piyasaları nasıl etkilediğine değineceğim. Gündemdeki konu başlıklarından ve önemli gelişmelerden bahsedeceğim. Hazırsanız gündemi incelemeye başlayalım. Amerika Merkez Bankası Fed, politika faizini beklentiler doğrultusunda yirmi beş baz puan artırarak on altı yılın en yüksek seviyesi olan yüzde dört yetmiş beş beş aralığına yükseltti. Fed Başkanı enflasyonun yüksek kalmaya devam ettiğini ve istihdam piyasasının sıkı olduğunu söyleyerek faiz artırımlarına devam sinyali verdi ve bir faiz artırımı daha yapıp duracağı mesajını verdi. Daha önce birden çok faiz artırımı yapacağı mesajı veriyordu. Enflasyonun yüzde iki hedefine ulaşıncaya kadar gerekenleri yapılacaklarını, bankacılık sistemini korumak için de tüm araçların kullanılacağını söyledi. Piyasayı şaşırtmayan yirmi beş baz puan artış olumlu karşılandı ve ana endekslerde yukarı yönlü bir eğilim başladı. Fakat Powell'ın mikrofon başına geçmesiyle birlikte yön değişti ve eksi kapanışlar kaydedildi. Powell'ın sözlü yönlendirmeleri sonrası riskli varlıklardan çıkışlar oldu. Dolar faiz kararıyla birlikte on sekiz lira doksan kuruşa kadar indi. Günün kapanışını ise on dokuz lira üç kuruştan yaptı. Yeni güne on dokuz lira üç kuruştan başlayan dolar kuru dün akşam başlattığı düşüşünü bugün de genişletti. An itibariyle on dokuz lira dört kuruştan işlem görüyor. Fed kararı sonrasında da güçlü yükselen euro günü yirmi lira altmış yedi kuruştan tamamladı. Dolarda geri çekilme olurken euro yükselişini hızlandırdı. yirmi lira doksan altı kuruşa kadar tırmanarak tüm zamanların en yükseğini görmüş oldu. Şu anda yirmi lira yetmiş üç kuruştan işlem görüyor. Altın da Fed kararıyla birlikte güçlü bir yükseliş gösterdi. Haftalık bazda altın piyasası kazanımlarını yüzde birden fazla, gümüş piyasası ise yüzde iki buçuktan fazla kazancı işaret ediyor. Yeni güne bin iki yüz beş liradan başladı. Güvenli liman altın bin iki yüz on beş lira sınırında geziyor ve kayıplarını yeniden almaya başladı. bin iki yüz on liradan işlem görüyor. Amerikan borsaları ilk anda yükseldi ama S and P beş yüz ve Nasdaq günü yüzde bir nokta altmış düşüşle tamamladı. Dow Jones dün yüzde bir nokta altmış üç oranında geriledi. Bunda bir faiz artırımı daha mesajının Fed'in enflasyonu banka iflaslarından daha çok önemsediği izlenimi vermesinin rolü var. Bunun yanında Amerikan Hazine Bakanı Yellen dün Senato'da tüm mevduata sınırsız devlet güvencesi vermeyi düşünmediklerini söyleyerek önceki günün sözlerini tahsis etmesiyle moralleri bozdu. Yellen'ın sözleri yerel banka hisselerini sert düşüş getirdi. BİST yüz endeksi dünya borsalarındaki yükseliş ve Türkiye Varlık Fonu'nun alımlarıyla yeniden beş bin puanın üstünde gezmeye başladı. Yeni güne ise yüzde sıfır nokta sıfır sekiz düşüşle dört bin dokuz yüz doksan yedi puandan başlangıç yaptı. An itibariyle BİST yüz endeksi beş bin on bir puandan işlem görüyor. Özetle dünün kazananı altın, gümüş ve euroydu. Sistemik kriz endişelerinin geri dönmesiyle ons altın tekrar bin dokuz yüz seksen dolara dayandı. Ons gümüş yirmi üç doları geçti. Fed'in faiz artırımlarını azaltacak olması da bunlara yarıyor.
Fed'in faiz artışlarını bitirme mesajı dolar endeksini düşünce euroyu da yükseltti. Euro yurt içinde yirmi bir liraya dayandı. Bitcoin ve altcoin'lerde de Fed'in faiz kararı açıklandığı akşam volatilite arttı. Kararın hemen ardından yükseliş yaşansa da Fed Başkanı Powell'ın beklenenden şahin açıklamalarıyla düşüşe geçti. Amerikan borsalarına paralel hareket ederek düştü diyebiliriz. Riskli varlık olduğunu bir kez daha hatırlattı. Oysa banka iflasları sonrasında Amerikan borsalarında pozitif ayrışmış, altın gibi güvenli liman muamelesi görmeye başlamıştı. Bununla birlikte düşüşte Amerikan kripto borsası Coinbase, kurallara uymadığı gerekçesiyle Piyasa Düzenleme Kurumu'ndan yapılan sert uyarıda etkili oldu demek yanlış olmayacaktır. Bitcoin bu sabah yirmi yedi bin üç yüz doların üzerine çıksa da günlük kaybı yüzde üç nokta iki oldu. Bitcoin an itibariyle yirmi yedi bin beş yüz kırk dolardan alıcı buluyor. Fed toplantısı ve Powell'ın açıklamaları küresel piyasalardaki belirsizlikleri gidermedi. Yurt dışı piyasalarda da Merkez Bankası'nın faiz kararına odaklanılmıştı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizini değiştirmeyerek yüzde sekiz buçukta sabit tuttu. Bugün İngiltere Merkez Bankası'nın politika faizi yirmi beş baz puan arttırması bekleniyor. Piyasalar etkisini ilerleyen günlerde konuşuyor olacağız. Gelelim gündemdeki konulara ve para piyasalarının son durumuna. Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı Kurum, şu an itibariyle depremden etkilenen on bir ilde kırk altı bin üç yüz konutun yapım süreci başladığını bildirdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca deprem bölgesinde herhangi bir salgının söz konusu olmadığını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, üniversitelerde yüz yüze eğitime verilen ara ile ilgili uzun bir süre olmayacak ama online sistemle biraz devam edelim. Çünkü yurtlarımız çok işimizi görüyor dedi. Yani üniversitelerin yüz yüze eğitim başlaması gibi bir durumdan bahsedilmiyor. Döviz alım ve satımı yapılan döviz bürolarına gelen talimat üzerine beş yüz bin dolar üstü satışlarda sıkı denetim getiriliyor. Bu sabah itibariyle döviz bürolarına talimat iletildi. Bugün itibariyle spot döviz alım satım işlemleri öncesinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası web sitesindeki döviz pozisyon tablosunda doldurulması zorunluluğu uygulanmaya başlanacak. Talimata göre banka formu Merkez Bankası'na iletecek ve buna göre satış onayı verilecek. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası üç seçenekli dönüş yapacak. Evet işlem yapabilirsiniz, evet işlem yapabilirsiniz ama kur şu kadar olmalıdır. Hayır işlem yapamazsınız seçenekleriyle üç seçenekleri bulunuyor. Aldığı son kararla firmaların döviz alımı için bankalara yüksek kur talimatı veren Merkez Bankası çoklu kur döneminin kapılarını aralamış oldu. Ekonomistler bu durumun serbest piyasa ekonomisinin ayarlarını bozacağını ve yabancı yatırımcıları Türkiye ekonomisine uzaklaştıracağı yönünde eleştiriler ve uyarılarda bulunuyor. Türk Ticaret Bankası'nın gayrimenkullerinin değerinin üç yüz milyon T L olduğu açıklanırken gerçek değerlerinin bir milyar T L'den fazla olduğu iddia ediliyor. Banka dört yüz elli beş milyon T L'ye satıldı. Bankayı altı firma istedi ve dört firma daha baştan elendi. Türk Ticaret Bankası'nın satışı ihalesinde en yüksek teklifi dört yüz elli beş milyon lira ile İhracatı Geliştirme A Ş'ye verdi. Türkiye'de işsizlik oranı iki bin yirmi ikide bir önceki yıla göre bir nokta altı oranında azalışla yüzde on nokta dört olarak gerçekleşti. iki bin yirmi ikide genç nüfusta işsizlik oranı üç nokta iki puan azaldı. Tüketici güven endeksi Mart ayında bir önceki aya göre yüzde iki nokta dokuz azaldı. Şubat ayında seksen iki buçuk olan endeks Mart ayında seksen nokta bir seviyesine geriledi. bir Temmuz itibariyle sona erecek yüzde yirmi beş sınırının ortadan kalkmasıyla kiracıların karşılaşacağı fiyatlar endişe yaratmaya başladı. Hürriyet'in haberine göre bir Temmuz sonrası sınırlama sona erecek ve sonrasında yapılacak zamlarda hukuki bir sınır olmayacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, beş bin beş yüz T L olan en düşük emekli aylığının yedi bin beş yüz lira yapıldığını söyledi. Kişisel Verileri Koruma Kurulu, veri sorumlulukları siciline kayıt yükümlülüklerini yerine getirmeyen WhatsApp ve Meta'ya iki milyon altı yüz altmış beşer lira idari para cezası verdi. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu, Halk T V ve Show T V'ye beşer kez program durdurma cezası verdi. Türkiye ikinci el online araç pazarında geçen ay Volkswagen en çok tercih edilen marka olurken model bazında binek araçlarda en çok Egea, hafif ticaride ise Doblo satıldı. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Amerika'ya kaçak yollarla giden on iki tarihi eser Türkiye'ye geri getiriliyor. Emeklilik protestolarının sürdüğü Fransa'da Cumhurbaşkanı Macron sessizliğini bozdu. Piyasanın yönü ve ilgisi paralelinde gündemi yakından takip ediyoruz. Beğeni ve önerileriniz bizim için çok değerli. Abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.